Merhaba, Doktor Özge Aydın, kanalıma hoş geldiniz. Ramazan geliyor. Oruç tutmak için hazırlıklar başladı. Elbette hasta olanlarımız, özellikle kronik hastalıkları olanlar, diyabet, kalp hastalığı gibi olanlar çok daha dikkat etmeli ve doktor tavsiyesine göre hareket etmeli. Özellikle bu dönemde iftarda ve sahurda yiyeceğimiz yiyecekler çok önemli. Çünkü bağışıklık sistemimizi iyi tutmamız gerekiyor. Bağışıklık sistemimizi iyi tutmak için hangi gıdaları tüketmeliyiz, nasıl beslenmeliyiz? İşte bunlarla ilgili konuşacağız. Özellikle bu aralar evde olduğumuz için hem sağlıklı hem lezzetli besinler ya da yemekler hazırlamak için çok uygun bir dönemdeyiz. Ama yediğimize içtiğimize de çok daha dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Sağlığımızı korumalıyız. Örneğin yüksek şekerli gıdaları tüketmek neler yapıyor? Bundan aslında daha önceki videolarımda da küçük tiyolar vermiştim ama çok fazla şekerli yersek eğer öğünlerde ya da işte iftarda ya da sahurda çok şekerli yersek ne oluyor? Beyaz hücrelerimiz, yani bizi savunan virüslere ve bakterilere karşı savunan beyaz hücrelerimiz zayıflıyor. Üstelik şekerin bir de bir kötü daha huyu var. C vitamini ile hücre içine girerken yarışır. Yani C vitamininin hücre içine girmesine engel olur. Dolayısıyla C vitamininin bizim sağlığımızda yaptığı olumlu etkileri engeller. O nedenle mümkün olduğunca çok şekerli yememeye dikkat edeceğiz. Peki çok yağlı yersek ne oluyor? Yine çok yağlı yediğimizde beyaz hücrelerimiz normalde bakterileri, virüsleri kapıp sindiriyor, yok ediyor. Savaşan hücrelerimizin yine bu fonksiyonunu elinden almış oluyoruz çok yağlı yiyerek. Beyaz hücreler eskisi kadar iyi yakalama işlemini yapamıyor bu durumda. O zaman nelere dikkat edeceğiz? Peki sıvı alımı nasıl olacak? Yani hidrasyon çok önemli elbette. Oruç tutarken bunu yapmak zor biliyorum ama yine de günlük 8-10 bardağı tamamlamamız gerekiyor. Peki nasıl içeceğiz suyu? Öncelikle iftar zamanında çok susuyoruz. İlk önce suyumuzu içeceğiz. Biraz bekleyeceğiz. Tavuk suyuna çorbayı öneririm. İmmün sistemimizi çok güzel destekler. Biraz bekledikten sonra, 5 dakika bekledikten sonra tavuk suyuna çorbamızı içiyoruz ama yavaş içiyoruz. Mümkünse eğer Daha sonra sebze ve et öğününe geçeceğiz. Yani sebze ve etimizi de yiyeceğiz tabii ki iftarda. Ama yemek sırasında sıvı almanızı çok önermiyorum. Neden? Çünkü sindirim enzimlerimiz yoğun bir şekilde besin maddelerini çeviriyor ve hazım için hazır hale geliyor. Fakat eğer biz öğün sırasında çok sıvı alırsak bu sindirim enzimleri biraz dilüye oluyor. Yani yemekle temasını biraz zorlaştırıyoruz. Dolayısıyla hazmı da zorlaştırmış oluyoruz. Neden biz bu kadar çok şişiyoruz yemek yedikten sonra? Beraberinde sıvı alırsak hazmı zorlaştırmış oluruz. Buna da dikkat ettik. Ne zaman peki sıvı almaya devam edeceğiz? Öğünümüz bitsin. 2 saat sonra istediğiniz kadar sıvı alımına devam edebilirsiniz. Bütün bunlara rağmen hala hazım şikayetiniz varsa bir takım hazır preparatlar var. Pankreas enzimleri, yani sindirim enzimleri. Öğün sırasında bunları kullanırsak biraz daha hazmımızı kolaylaştırabiliriz. Bunları almamızın bir sakıncası yok. Özellikle bu dönemde. Eğer bakliyat tüketiyorsak bakliyatımızı 2 gün önceden suya koyalım. Ve birinci günün sonunda suyu değiştiriyoruz. İkinci gün yine bekletiyoruz. Tavsiyem aslında peynir altı suyunda bekletmek. Ama eğer yoksa peynir altı suyu normal suda da bekletebiliriz. Ama 2 gün bekletelim. Ve bakliyatları pişirirken mutlaka düdüklü tencere tercih edin. Tüm bunlar hazmımızın daha kolay olmasını sağlayacaktır. Peki et tüketiyorsak neye dikkat edeceğiz? Çok yağlı olmamasına dikkat edeceğiz elbette. Hafif ve orta derecede yağlı olabilir. Et tükettiğimizde biz çinko da alıyoruz aynı zamanda. Çinko biliyorsunuz bağışıklık sistemimiz için çok önemli bir besin. Ama yaşımız ilerlediğinde et tüketimini biraz azaltıyoruz. Çünkü hazmetmekte, özellikle akşam öğünlerinde hazmetmekte zorlanıyoruz. Eğer biraz eti azaltmışsak çinkomuzdan vazgeçmememiz gerekiyor. Gerekirse takviye olarak çinkoyu günlük almalıyız. Özellikle bu dönemde. Dediğim gibi immün sistem için çinko çok önemli. D vitaminini de yine çok iyi takip etmemiz gerekiyor. Eğer eksikse mutlaka 40'ın 60'ın üzerine çıkartmamızı öneriyorum. Geleneksel sofralarımızda dikkat etmemiz gereken bu dönemde önemli bir şey daha var. Aynı çanaktan herkesin elini uzatarak aldığı gıdalardan bu dönemde uzak duracağız. Örneğin cips, fındık gibi gıdalar. Mümkün olduğunca herkese ya ayrı tabak şeklinde, yani kaşık ve maşa çok kullanacağız. Elimizi çok kullanmayacağız bu dönemde. Ya da mesela fındık yiyeceğiz. Bir kap içerisinden değil, bir kap içerisinde değil de bunu mesela salatamıza katabiliriz. Bu şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. Hijyen bu dönemde çok çok önemli. Eğer karbonhidratlı gıdalar yiyeceksek, biliyorsunuz Ramazan pidemiz vazgeçilmezimiz. Çok fazla abartmamaya dikkat edeceğiz. Özellikle glutene karşı hassasiyeti olanlarda tabii ki tüketmemesini öneriyorum. Ama gluten hassasiyeti yoksa, glutenle ilgili bir intoleransımız yoksa tabii ki tüketebiliriz. Ama lütfen belli ölçülerde, ölçüyü çok kaçırmamak gerekiyor. Çünkü hazmımız güçleşiyor, bağırsağımız zora giriyor. Bağırsağımız zora girdiğinde ne oluyor? İmmün sistemimiz zora giriyor. Onun için bağırsağımız çok çok önemli. Bağırsak floramızı desteklemek için probiyotik gıdalar çok önemli. Özellikle bu dönemde gereksiz antibiyotik kullanımından kaçınmalısınız. Çünkü gereksiz antibiyotik kullanımı bağırsak florasını çok uzun bir süre bozabiliyor ve bunun toparlanması bayağı zaman alıyor. Bu nedenle bu fermente gıdaları tüketmemiz çok önemli. Özellikle turşu bizim geleneksel tükettiğimiz iyi bir probiyotik gıda olarak örnek verebileceğimiz bir şey. Onun dışında yoğurt olabilir. Bir takım kimchi, sauerkraut gibi bizim çok yabancı olduğumuz gıdalar da var ama fermente gıdaları tüketmek, bağırsak floramızı düzenlemek ve hazma yardımcı olmak için çok önem arz edecek bu dönemde. Tatlıya gelince, biliyorum bu kısmı çok zor. Çünkü Ramazan deyince aklımıza pide geliyor, baklavalar geliyor ama eğer kronik bir hastalığımız varsa, hele de immün sistemimizi iyi tutmak istiyorsak çok ağır tatlılardan biraz uzak duracağız. Mesela hurmayla tatlı ihtiyacımızı gidermek iyi bir fikir olabilir. Ama eğer çok istiyorsak porsiyonları çok küçük tutabiliriz ve yemekten en azından 2-3 saat sonra yapabiliriz bunu. Maalesef kötü bir haberim daha var. Ramazanda yaptığımız o geleneksel aile toplantılarını bu sefer çok önermeyeceğim. Çünkü çekirdek aile şeklinde yapabiliriz bunu. Mutlaka izolasyona dikkat edeceğiz. Evet, özleyeceğiz o geleneksel aile yemeklerini, aile iftarlarını ama bu dönemde mümkün olduğu kadar izolasyona dikkat. Ne yapabiliriz? FaceTime, WhatsApp'tan görüntülü konuşmalar yapabiliriz. Bu şekilde özlem giderebiliriz. İnsan ilişkileri de aslında immün sistemimizi iyi tutmada çok önemli bir faktör. Çok uzun süredir aramadığımız arkadaşlarımızı, dostlarımızı, sevdiklerimizi görüntülü arayabiliriz. Bu şekilde geçireceğiz bu dönemi. Daha sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bağırsak floramızı desteklemek için özellikle fermente gıdalar çok önemli. Hem hazma yardımcı olur hem de bağırsağımızı rahatlatır. Bunlar nelerdir? Evet, takviye şeklinde probiyotikler alınabilir ama probiyotik kadar etkili olan bir takım yiyecekler var. Biliyorsunuz turşu bizim geleneksel olarak tükettiğimiz bu fermente gıdalar içerisinde başı çekiyor. Yoğurt olabilir. Bunun dışında sauerkraut var. Bir daha çektirelim. Tatlıya geleceksek.
Gelecek.